Avukat Büşra Sevil Bakır'la gerçekleştirdiğimiz röportajı izleyelim.
Merhaba, ben Avukat Büşra Sevil Bakır. İzmir Karşıyakalıyım. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. beş yıldır aktif olarak avukatlık mesleğini icra etmekteyim.
Sigorta hukuku kapsamında trafik kazalarına tazminat türleri nelerdir?
Biz bu tazminat türlerini iki ana başlık altına topluyoruz. Bedeni hasarlar ve maddi hasarlar olmak üzere. Maddi hasarlar araç üzerinde meydana gelen hasarlardır. Bedeni hasarlar ise kişinin vücut bütünlüğü üzerinde meydana gelen zararlara ilişkin maluliyete bağlı tazminat türleridir. Maddi hasarlar ise araç üzerinde meydana gelen hasar bedeli, değer kaybı, hak mahrumiyet bedeli, pert total tazminatı gibi tazminat türleri kapsamaktadır. Ama belirtmekte lüzum var ki motosikletler için de biz değer kaybı tazminatı tahsil edebiliyoruz. Genel olarak vatandaşlar e, motosikletlerin değerinin düşük olduğundan bahisle değer kaybı e, tahsilatının alınamayacağını düşünmekte. Fakat bu bir yanlış bilgidir.
Peki müvekkillerinizin sigorta taleplerini değerlendirirken hangi faktörleri göz önünde bulunduruyorsunuz?
İki adet ana başlığımız bulunduğu için ikisini ayrı ayrı değerlendirme kapsamına alıyoruz. Maddi hasarları değerlendirirken aracın cinsi, kilometresi, markası, modeli, hasarı, hasarı varsa da hangi bölgeden hasar aldığı bizim için önemlidir. Bedeni hasarlar için ise kişinin cinsiyeti, yaşı, mesleği, maaşı ve maluliyet oranı bizim için önemlidir. Fakat iki ana başlık için de bizim için en önemli unsur kusur ve zaman aşımı süresidir. Trafik kazasından kaynaklı yüzde yirmi beş dahi haklı olmanız durumunda tazminat alacaklarınıza hak kazanabilmektesiniz.
Sigorta anlaşmazlıklarının çözümünde hangi yöntemleri tercih ediyorsunuz?
Şimdi her dosyayı kendi özelinde incelemekteyiz. Dosyadaki evrakların durumuna göre yöntemlerimiz de değişebilmektedir. Şayet uzlaşma sağlayamadıysak ve dosya içerisindeki evraklar bizim için yeterli ise Sigorta Tahkim Komisyonu'na başvurmayı tercih ediyoruz. Zira Sigorta Tahkim Komisyonu'nda yargılamalar daha kısa sürmekte, hakimin eline dosya düştükten sonra dört beş ay içerisinde sonuçlanmaktadır.
Sigorta hukukunda uzmanlaşmanın zorlukları nelerdir?
Bu alanda uzmanlaşmanın en önemli zorluğu aslında dosya takibi, süreç takibidir. Zira hukuk durağan değildir. Her gün kendini geliştirmektedir, değişmektedir. Yargıtay kararlarını takip edebilmek, mevzuat değişikliklerini takip edebilmek, bunları dosyaya uyumlandırabilmek bizim için çok önemlidir. Bu sebeple güncel kalabilmek, müvekkillerimizin haklarını sonuna kadar savunabilmek, dosyaya titizlikle çalışmak çok değerlidir.
Sigorta hukukunda son yıllardaki önemli değişiklikler ve gelişmeler nelerdir?
Buna verebilecek en güzel cevap aslında iki bin yirmi üç yılında Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu bir karardır. Bu karar öncesine kadar trafik kazasından kaynaklı açılmış bir soruşturma dosyası kapsamında karşı tarafla uzlaşma sağladığımız takdirde tazminat alacaklarımızdan da vazgeçmiş sayılıyorduk. Fakat bu karar sonrası ilgili kanun maddesinin ilgili fıkrası iptal edildiğinden dolayı Artık soruşturma kapsamında uzlaşmış olsak dahi tazminat alacaklarını ekstra olarak alabilmekteyiz.
Trafik kazasından sonra avukata başvurmanın önemi ve sürece etkisi nedir?
Burada en önemli husus şudur: trafik kazasının niteliği. Yani yaralamalı bir trafik kazası mı mevcut, sadece araç hasarı mı mevcut, yoksa ölümlü bir trafik kazası mı mevcut? Bunlara göre zaman aşımı süreleri değişmektedir. Şayet sadece araç hasarı varsa iki yıllık bir süremiz vardır. Yaralamalı bir trafik kazası varsa sekiz yıllık bir süremiz, ölümlü bir trafik kazası var ise de on beş yıllık bir süresi vardır. Bu süre içerisinde avukatınıza başvurarak profesyonel bir destek alabilirsiniz. Süreç içerisinde avukatla çalışmanın en önemli artısı e, haklarınızın ve tazminat alacaklarınızın en üst seviyede e, tahsilatını sağlamak olacaktır.